Valide Sultan Hazretleri hünkârım.
Hoş geldin validem. Şeref verdin.
Hayırlı bir iş için geldim aslanım. Vaktin var mı? Bu Mehmet Çelebi. Mısır'da medrese okumuş. İlim, irfan görmüş, alim bir genç. Hocalık yapıyor.
Nerede bu genç? Tanımak isterim.
Sarayda Mustafa'nın hocası. Geçenlerde gördüm. Pek akıllı, mazbut.
Hünkârım. Hünkârım, Hatice Sultan nasıl oldu? Saati yerinde mi?
İyi olacak, mühim değil. Üşütmüş.
Öyle mi? Allah tez zamanda şifa verir inşallah.
Pargalı, sen Piri Paşa'nın oğlunu tanıdın mı?
Hayır hünkârım. Göreve yeni başlamış galiba ama iyi bir müderris olduğunu söylediler.
Gidip görelim şu müderrisi, bakalım dedikleri kadar iyi mi?
Baba! Babam gelmiş.
Şehzadem koşmayın. Ders daha bitmedi.
Ders bitmemiş Mustafa'm.
Emir ver bitsin.
Bağışlayın hünkârım. Geldiğinizi görmedim.
Şehzadem nasıl bir talebe? Mehmet Çelebi Hoca.
Hünkârım ziyadesiyle çabuk belleyen ve unutmayan bir dimağı var. Bilgiyi hemen alıyor. Daha fazlasını istiyor. Fakat tez sıkılıyor.
Duydun mu Mustafa?
Duymadım. Hadi gidelim, söz verdim, matrak oynayacağız.
Şehzadem bekleyin, sonra oynarız.
Mustafa hani beraber matrak oynayacaktık?
Senin hep işin var, oynamadın ki benimle.
Tamam Mustafa. Hocanla muhabbet etmek istiyorum. Pargalı. Bak şehzaden sana darılmış.
Buyurun şehzadem. Gelin bakalım.
Ne vakittir saraydasın?
Beş ay oldu hünkârım. Siz Belgrad seferindeyken göreve başladım. Yıllar sonra toprağıma kavuşmanın saadeti içindeyim.
Nerelerde bulundun?
Hünkârım, Kahire, Şam, Hicaz'da okudum. Büyük müderrislerin peşinde ilmi, hakikati aradım.
Buldun mu peki hakikati?
Estağfurullah hünkârım. Hakikate yaklaşmak bile biz kullar için ne mümkün? Yaklaştıkça büyüyen bu sırra vakıf olmak uzun bir yolculuk. Daha başındayım. Bu yolu aramanın saadeti bana yetiyor.
Hanende saadeti buldun mu?
Hayır hünkârım. Hanem henüz virane.
O da olur inşallah. Belki de saadet pek yakınındadır. Pekala Mehmet Çelebi. Siz Mustafa ile matrak oynayın. Nasıl buldun Pargalı bu genç Çelebi'yi?
Neden sordunuz hünkârım?